Merhabalar arkadaşlar. Evet. Yine Mobile Legends çekiyoruz ama arkadaşlar maalesef çok duramayacağım. Çünkü bildiğiniz üzere telefonda alan yok ve ben 1080p ile çekmeye çalışıyorum. O yüzden direkt ben güzel anları koyacağım sadece. Ben buradan Dora mıydı o? Aa, Mia'ydı. Ben direkt arkadaşlar Mia'yı başlıyorum. Maçta görüşürüz. Evet, başladık. Ben direkt şu GG İngilizce lan bu. Ya ben bunu Türkçe abi İngilizce mi oynuyoruz burada? GG neydi? <laughs> İngilizcem de pek yok ama. Şu an bu başlarını koyalım. Zaten en fazla başı 1-2 dakika sürecek. Direkt ben şuradan parola şeyi alacağım. Abi dur. Direkt yenilenmeyi aktif hale getir. Bu oyunu sevmişsiniz. O zaman ben niye oynamıyorum? Bakın bak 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 abi dur. Şunu alalım o zaman. Bak nasıl kaçıyorlar. Güzel. Öldürdük adamı. Kuleyi dalıyoruz. Minyonlar falan geliyor, göstermeyeyim size. Dur bir şu herifi de bir alalım. Götü götüne kaçtı ha. Evet, biz bu kuleyi aldık. Evet. Aldık biz ilk kuleyi. Şuradan direkt şunu aktif hale getirdim. Anam dur, alamadık bir saniye. Hani ilk kuleyi aldık. Adamların iki kuleyi de yok ettik. Ana kuleye yaklaşıyoruz valla. Evet. Kesin maçın oyuncusu ben seçileceğim. Ha, ana kule değil şu an. Evet, burayı gösterelim artık. Zaten videonun son yerlerine yaklaşacağız. Evet arkadaşlar, bu maç çok kolay oldu ama bayağı kolay oldu. Ben 2 dakikayla bırakmam, bir maç daha yaparım. 2 dakika neymiş? Bir dakika maçta gözükür. Evet, gördüğünüz gibi en iyi ben çıktım. 12 2 MVP ile ben çıktım en iyi. Karşıda en iyi çıkan Kolona bulmuş. <laughs> Kolama futbolu. Bu maçta da ben arkadaşlar direkt Mia'yı alıyorum. Maçta gözükür ne ya, görüşürüz. Sevmediğim şey çok bekletiyor ya. Hayırlı olsun, maç başladı. Evet, bu maçı full göstersem mi? Yok, ara sıra göstermem ya.
Güzel. Bu oyun güzel. Lan. Ha. <laughs> Çık sen de. Ben bir anda kuleler olmayınca wow şaşırdım. Sesim gelmiyorsa kusura bakmayın, biraz hastalandık. Korona değil. Abi minyatürler gelin. Minyatürler ne? Dur bir. Biz şu herifi dondurduk. Ben alırım onu. Aldım mı? Aldım, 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 aldım. Allah kahretsin ya. Lan dur, üste ışınlan. Wow. Evet, canı fullledik. Bu maçta kötü oynayacağım ben kesin ya. Adamların ilk kuleyi biz aldık. Güzel. Evet, minyonlar gene karşıladı bizi. Bu maç kötü oynuyorum. Lan. Ben şurada üstte mi ışınlansam? Neyse minyon gel. Bir iki bırak. Tamam, bizimkiler gene geliyor. Her gelirler geldi. O zaman biz de. Oo, ops. Şunu ben direkt etkin hale getirdim şunları. Tüm gücümüzle dalacağız. As. Adamlar kaçtı lan. Öldük ya. İki kuleyi aldık. Onların kuleyi de aldık. Biz de öldük. Arkadaşlar ikinci maçı da kazandık. Ben videoyu bence burada bitireyim. Arkadaşlar çok güzel iki maç yaptık. İkisini de maşallahımız var, kazandık. İnşallah bu videoyu da 1080p ile çekmişimdir. Çünkü 16 FBC ve 1080p'yi aldım. Yani kusura bakmayın, 4K çekemiyoruz videoyu. Şarj da düşmüş. Maçın oyuncusu yine ben seçilmişim. 8 MVP ile. Evet. Beni tebrik etmişler. Teşekkürler. Lan. Ha tamam. Arkadaşlar güzel bir maçlar çıkarttık. İnşallah bu videoya like atıp abone olursunuz ki zaten 80 abone yerleştik yani. Ya işte ben dümdüz söyleyeceğim. <laughs> Arkadaşlar şuradan ben söyleyeyim. Çekilişimiz olacak. Çekilişi bir dahaki videoda söyleyeceğim tabii. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.